Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. Yok tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Kamu emekçileri ve emeklileri adeta Bermuda şeytan üçgeni ile karşı karşıyadır. İktidar, TÜİK ve Yandaş Konfederasyonu yarattığı girdap yüzünden emekçiler karın tokluğu dahi diyemeyeceğimiz bir sefalet ücreti ile yaşamaya çalışmaktadır. Yıllardır bu üçlü aynı oyunu oynuyor. Yandaş Konfederasyon enflasyon altındaki oranların altına imza atıyor. TÜİK her altı ayda bir iktidarın politikalarına uygun oranlar açıklayarak gerçek enflasyonu gizliyor. Oysa her zaman altını çizdiğimiz üzere enflasyona göre maaş zammı sıfır zam demektir. Sahte rakamlardan ibaret TÜİK verilerine göre maaş zammı ise reel gelirimizin erimesi, yoksulluğumuzun artması demektir. Buna rağmen Yandaş Konfederasyon'un yetkilileri avuçlarını patlatırcasına iktidarı alkışlıyor, en ufak bir ahlaki duyarlılık göstermeden başardık diye ortalıkta geziyorlar. Soruyoruz, başardıysanız kamu emekçileri A K P iktidarı döneminde neden sürekli kaybediyor? Neden alım gücü yıldan yıla biraz daha eriyor? Neden kamu emeklileri yirmi yıl önce emekli ikramiyesiyle ev alabiliyor iken bugün hayalini bile kuramıyor? <clears throat> yirmi yıl önce asgari ücretin iki katını geçen en düşük kamu emekçisi maaşı bugün geldiğimiz noktada asgari ücretin altına inmiş durumda. Asgari ücretin üç katını aşan ortalama kamu emekçisi maaşı ise bugün asgari ücretin sadece beş yüz lira üzerinde. Sadece bir yıl önce yoksulluk sınırının yaklaşık yarısına denk gelen en düşük kamu emekçisi maaşı bugün yoksulluk sınırının üçte birine kadar inmiştir. Ocak'ta enflasyon rakamları açıklandı. TÜİK'e göre enflasyon aylık yüzde bir nokta on sekiz, altı aylık yüzde on beş nokta dört, yıllık ise yüzde altmış dört nokta yirmi yedi olmuş. Yine TÜİK'in verilerine göre halkın temel harcama kalemi olan gıdada resmi enflasyon yıllık yüzde yetmiş yedi nokta seksen yediye, kira konut enflasyonu ise yüzde yetmiş dokuz nokta seksen üçe ulaşmıştır. Sonuç, barınamıyoruz, geçinemiyoruz. İktidar büyük bir gürültüyle kamu emekçilerinin ve emeklilerinin iki bin yirmi üç Ocak maaşlarının yüzde yirmi beş artırılacağını açıkladı. Bunun tepki alması üzerine ise yirmi dört saat geçmeden yüzde otuz olarak revize etti. Sanki yüzde yirmi beşi söyleyen muhalefetmiş gibi kendileri çalıp kendileri oynadı. Değerli basın emekçileri, Yıllardır emeğiyle geçim mücadelesi veren bizler gittikçe artan hayat pahalılığına iliklerimize kadar yaşamaya devam ediyoruz. Geldiğimiz noktada yıllardır sahnelerde oynanan bu oyunların sonuçlarını gizlemek artık mümkün değil. Yandaş medya ne kadar yalan bombardımanına tutarsa tutsun, halkın yüzde doksan dokuzu kendi yaşadıklarından yola çıkarak gerçeğin öyle olmadığının farkında. Bugün ülkedeki her beş kişiden biri açlık sınırı altında bir gelirle yaşamaya çalışıyor. Kamu emekçilikten bu yana bir hafta geçmeden A'dan Z'ye her şey fahiş oranlarda zam gördü.